Satürasyon nabız düşük, hipotansif seyir mevcut, kafa travması var, iç kanamadan şüpheleniyoruz. İki ampul adrenalin uyguladık.
Oo, Allah yardımcıları olsun. Trafik kazası abi galiba.
Oğlum ben sana söyledim, doğum günümde kimse ölmez.
Abi senin araban sağ olsun. Sen bundan bir reklam filmi de yaparsın şimdi ha. Araba değil, tank diye.
Araba değil, otomobil diyeceksin, otomobil.
Ama alkolle araç kullanıp takla atmak nedir be abi?
Abi bir sakatlık canım, ne olacak ya, ne diyorsun? Hadi gidelim.
Dur dur doğru söylüyor abi. Sana ne oldu, ne işin var burada ya?
Kovala dura, kovala kovala boş olacak o kadar yol alan bocalar o. Beni de piranalar ısırdı dostum. Görüşmek üzere.